Arkadaşlar Taksim Meydanı'nda şu anda gördüğünüz gibi Suriye, Suriye, Suriye diye bağıran gruba karşı duracağız. Benimle kalın. Gel, gel. Hey! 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 Beyler, bir saniye, bir saniye, hey! Bir saniye, hey! Bir saniye. Kalk. Ne yapıyorsun?
Helal sana reisim be.
Senin...
Seni taşşağını yesin kızları yemin.
Tamam, tamam.
Beni buradan kaybet.
Tamam. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Burası Türkiye. Burası Türkiye. Dağıl! Dağıl! Dağıl lan! Burası Türkiye! Burası Türkiye oğlum! Dağıl lan! Dağıl lan! Dağıl oğlum! Dağıl lan! Burası Türkiye! Burası Türkiye! Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ananız, bacınız, karınız, kızınız yok mu lan? Türkler! Neredesiniz oğlum? Çanakkale Savaşı'nda neredeydiniz oğlum? Bu ülke on altı on beş Temmuz'da on altı Temmuz'da iki bin yedi yüz tane şehit vermiş. Neredeydiniz oğlum? Neredeydiniz lan? Lan lan! Suriye, Lübnan, Irak, Lübnan, siktirin gidin lan!
Çekme lan. Çekme.
Siktirin gidin!
Çekme ya.
Burası bizim ülkemiz oğlum!
Dur abi ya. Adam dedi çek.
Hayırdır lan?
Bir dakika, sen kimsin ya çekiyor?
Burası Türkiye!
Arkadaşındır o. Haberlerdir abi.
Burası Türkiye oğlum!
Abi seni video çekiyor ha.
Çeksin!
Ya o şeker.
Çeksin!
O şeker. Ona bakma sen.
Burası Türkiye! Burası Türkiye!
Kimse yanlış bir kelime.
Türkiye! Türkiye! Devam devam!
Devam ki.
Türkiye! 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 Hayırdır oğlum?
Çanakkale, ya Çanakkale.
Hayırdır oğlum?
Çanakkale, ya Çanakkale.
Türkiye! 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 Çanakkale! İnceldiği yerden kopar oğlum. İnceldiği yerden kopar. Burası Türkiye. Suriye yok. Irak yok. Lübnan yok. Dağıl pezevekler, dağıl. Dağıl lan. Siktirin gidin kendi ülkenize. Hayırdır lan? Çıkarıp sıkalım mı size? Hadi oğlum. İnceldiği yerden kopar. Burası Türkiye oğlum.
Arkadaşlar, güncel ve ilginç konulardan zamanında haberdar olmak isterseniz, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.